31 Ağustos. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, oldum olası Çaldağ konusunda çok hassastı. Bu kilit arazinin cephe merkezindeki savunmanın bel kemiğini teşkil ettiğini ve savaşın gidişatı üzerinde oynayabileceği rolü herkesten iyi biliyordu. Bugün de kırık kaburga kemiğinin ağrısına rağmen göğsü sargılar içinde olduğu halde muharebeleri yakından takip etmek için Çaldağ'ın hemen kuzeyindeki Karayavşan köyünün bir tepesine gelmiş, yanında Fevzi Paşa ve grup komutanı Yusuf İzzet Paşa ile durumu izliyor ve gerekli emirleri yerinde veriyordu.
Bir gün önceki hava keşfinde Çaldağ bölgesinde 26 bin Türk askerin toplandığı raporunu alan Papulas, Türk ordusunun cepheden bir karşı taarruz yapmayı planladığını düşünerek buna yönelik hızla tedbirler almaya başladı. Fakat daha sonra bunun doğru olmadığını, Türklerin karşı taarruz yapmayacağını anlayınca bu sefer de yine hatalı bir değerlendirmeyle Türklerin geri çekilmeye başladığını, buradaki birliklerin artçı birlikleri olduğunu düşündü. Bunun için birliklerine süratle sabahın erken saatlerinde taarruz etmesi emrini verdi. Fakat Yunan kolorduları taarruz edince karşılaştıkları direnç sebebiyle Türklerin çekilmediğini anladılar.
Kuzey sektöründe yer alan Mürettep Kolordu ve 12. Grup Komutanlığı bölgesi, demiryolu hattının kuzeyde geçtiği Kartaltepe ve Doğatepe uzanımı hattını ikiye bölmektedir. Sorumluluk sahası itibariyle Yunan 7. Tümeni cephesi karşısında yer alan bu bölge, başlangıçta Sakarya Meydan Muharebesi'nin ilk günlerindeki durum değerlendirmelerinde Polatlı'ya en kısa istikamet üzerinden el atmayı sağlayan bir bölgedir. Dolayısıyla Batı Cephesi Komutanlığı dikkatlerini de aynı zamanda bu bölgeden ayırmamaktadır. Yunan 7. Tümeni 31 Ağustos'un ilk sabah saatlerinde Kartaltepe ve Doğatepe istikametinde başlattığı ve hatta önceki gün gelişen taarruzlarını bu noktada sürdürmek maksadıyla sabah saatlerinde başlattığı taarruzlarıyla Kartaltepe'nin batı sırtlarına kadar ulaşmıştır. Yunan 7. Tümeni aynı zamanda taarruzlarını güney uzanımı hattında eski Polatlı mevkisine kadar sürdürmüş ve bu geniş cephede Mürettep Kolordu ve kısmen de 12. Grup Komutanlığı mevzileri bulundukları hatlarda tutunamamıştır. Öğle saatlerine doğru 1. Tümen'in ve 17. Tümen'in yoğun topçu ateşleri altında kurduğu baskıyla taarruzları Yunan tümeninin kısmen dursa da geri çekilme devam etmiştir. Ve bu topçunun yapmış olduğu ateşler himayesinde Basrikale Tepe mevzilerine ikinci bir savunma hattı tesis edilmiş ama Kartaltepe bugünkü muharebelerde düşmüştür.
Cephe Komutanlığı saat gece 2'de yayınladığı 31 sayılı emrine ek olarak saat 3'te şu emri veriyordu.
30 Ağustos son raporlarından düşmanın karanlığa doğru muhtelif istikametlerde ileri yanaştığı anlaşılmaktadır. 31 Ağustos'ta özellikle Haymana doğusuna, Sivri batısına kadar olan kısmı yarmak niyetiyle genel bir taarruz bekliyorum. Bu taarruzun tarafımızdan başarı ile geri atılması kesin bir mahiyeti haiz olabileceğinden bütün komutanların dikkatlerini çekerim.
Yunanlar bugün hedefleri Polatlı istasyonunu ele geçirmekti. Yaptıkları taarruzlarla arkamda gördüğünüz Kartaltepe, Beştepeler ve Karatepe'yi ele geçirdiler. Ama Duatepe kale gibi elimizdeydi. Birliklerimiz Duatepe'yi savunuyorlardı. Fakat Yunan birlikleri Kartaltepe'yi aldıkları için aslında Duatepe'deki birliklerimiz çevrilme tehlikesiyle karşı karşıya kalmışlardı. Bunun için komutan bir birlik bulup Basrikale mevzilerini tutmak istiyordu. Ve bir teğmene emir verdi. Bu teğmen, Teğmen Rakım'dı. Teğmen Rakım Basrikale Tepe mevzilerini tutacaktı ve burada 1. Tümen'in birliklerimizin rahatlıkla bu mevzilere çekilmesini sağlayacaktı. Ama kolay bir görev değildi. Takımıyla canla başla Basrikale Tepe mevzilerini savundu ve akşama doğru Basrikale mevzilerine artık 1. Tümen birlikleri yerleşmişti. Ama Teğmen Rakım'ın takımın %90'ı şehit olmuştu.
İyice yıpranmış olan 2. Yunan Kolordusu bölgesinde şiddetli muharebeler olmadı. Çok kuvvetli taarruzlar yapılamadı. 1 ve 3. Kolordu bölgesinde yapılan şiddetli taarruzlara rağmen Baraközü Deresi bölgesinde kısmi başarılar elde edildi. Fakat bu birliklerde cepheyi yaramadılar, fazla ileriye gidemediler. 9 gündür süren muharebeler artık Yunan ordusunda moral motivasyonu azaltmaya başlamıştı. Nitekim 2. Kolordu bölgesinde 9. Tümen bugün taarruz etmek istemeyerek isyan etti. Bu isyanı Yunanlılar zorlukla bastırabildiler.
31 Ağustos kara günlerden biriydi bizim için. Yunan ordusu Polatlı'nın 500 metre, Haymana'nın 10-12 kilometre yakınına sokulmuş, Çaldağ'ın batı kesimlerini ele geçirmişti. En sonunda Polatlı'nın kenarlarındaki hakim arazi kesimleri olan Doğatepe, Kartaltepe ve Karatepe gün boyunca yaşanan boğuşmalar sonunda kaybedilmişti.